Arkadaşlar hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere PlayStation State of Play yayını geride bıraktık ve elimizde belli başlı konuşacak materyaller var, oyunlar var. Dedim ki sizlerle beraber birazcık bu yayını değerlendirelim. Yayından çok daha doğrusu Ghost of Yotei'yi konuşalım. Ama başlamadan önce biz bir canlı yayın gerçekleştirdik. O canlı yayında böyle komik anlar yaşandı. Onları bir izleyin önce, ağzınız tatlansın. Sonra biz tekrardan konuşmaya devam ederiz. Her ne kadar Ghost of Yotei'yi görmek bizi sevindirmiş olsa da tabii ki PlayStation'ın bundan birkaç ay önce yaptıkları unutulacak gibi değildi. O yüzden biz yine Sony'yi belli noktalara tiye aldık. O zaman isterseniz biraz canlı yayına bakın, sonra biz oyun konuşalım. Sony'nin böyle çırpınmasını izlemek bana büyük bir keyif verecek bugün. <laughs> Sizlerle birlikte bugünü de tarihe düşmek için bu yayını açmış bulunmaktayım. Sizlerle <laughs> gerçek zamanlı bir şekilde Sony'nin çırpınışını izleyeceğiz. Hoş geldiniz. Ee, hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir yayın olacak. <laughs> Arkadaşlar son bir ay içerisinde <laughs> Sony, hatta son iki üç ay içerisinde deyip Sony o kadar çok inişli çıkışlı hamleler yaptı ki insanlar delirdi böyle. Adamlar tam iyi bir hamle yaptı diyoruz. İşte Astrobot yaptı abi, teşekkür ediyoruz diyoruz. Sonra çat diye Concord çıkartıp dört yüz milyon dolarla batıyorlar. <laughs> Sonra <laughs> PlayStation beş Pro çıkartıyorlar. Aman abi ne yaptınız falan <laughs> derken böyle Sony aşırı bir çırpınış içerisinde. Bugünkü State of Play yayın da şey değil bu arada arkadaşlar. He, yeni oyunlar duyuyorum falan değil. Tamamen hissedarları memnun etmek için bir yayın. Şu anda oyuncular kızgın, hissedarlar mutsuz. Herkes şu an böyle Sony zaten içeride aman abi yandık abi paraları yaktık falan tarzında dolaşıyor. Bu yayın onun yayını. Biz de dalga geçeceğiz. Aha ne güzel şey yapıyorlar diye, ne güzel çırpınıyorlar diye. Ne olur bir tane adam çıkıp merhaba PlayStation'a hoş geldiniz. Sizler için, oyuncular için oyun yapmaya devam ediyoruz falan demez. Astrobot. Nasıl yeni maskotunuzu yaptınız? Şerefsizler sizi. Neyse ki seviyoruz. Helldivers iki. En çok satan oyunlarınızı koyuyoruz. Şerefsizler. Koysana lan Concord'u. <laughs> Bir hafta öncesine kadar dünyanın en iyi multiplayer shooter'ını yaptık diye geziyordunuz. Yalnız şey olmuş var ya. <laughs> Şirkette Team Asobi'nin kapısını çalmış Sony, açmış böyle. Abi çabuk yeni içerik lazım, batıyoruz. Herkes böyle terlerini silerek böyle çıt çıt yeni bölümler <laughs> yapmaya çalışmış.
Say the studio head at Team Asobi, we couldn't be happier with reception to Astro Bot and to see how much joy Astro is homes all around the world.
Bak oyuncu adam nasıl belli oluyor? Oyun yapan adam nasıl bir ağzı gözü kaymış görüyor musun? Eğer bir yapımcının ağzı gözü kayıksa o oyun yapımcısıdır.
On behalf of me, thank you so much. Now, we still have a few up our sleeves.
Gerçekten inanarak yapmıştır. Bak önceki State of Play'i izle mesela.
this trailer was a sneak peek at the D L C we'll release later this year at no additional cost.
Asat Kızılbeş çıktı bak, ne kadar ceketli meketli, yüzü parıl parıl bir abiydi.
We'll have more to share soon. Let's enjoy.
Abi öyle olmaz. Oyun yapımcı dediğin mal olacak, böyle bakacak. Kojima hayır, o Japon. Japon zaten kendine iyi bakıyor. Ama böyle sabahlayacak hani, anlıyor musun? İstediği şey için saatlerini harcayacak. Sonic mi geldi? Shadow yeah! Sonic yeah! Yeah! Gun askerleri. Oha ne kadar güzel gözüküyor lan Shadow. Ne oldu? Ha şey, film skin'i tanıtıyorlar lan dedim. Ne oldu lan dedim. Keanu Reeves Sonic X'e mi katılıyor?
Creations as part of the upcoming Sonic the Hedgehog three movie pack.
Film bölümü mü yaptınız lan şerefsizler?
This Up Hedgehog three movie pack is included in the digital deluxe edition, which lets you play the game three days ahead of release date.
Sonic üç filmine spoiler. Bak ne yapıyor, aşağı indi. Bak robotlar olacakmış. Bak bu robotlar kesin olacak. Japonya'da geçiyor oyun. Japonya'da niye? Sonic üçte niye Japonya'ya gidiyorlar? Güzel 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 gözüküyor. PlayStation Studios geldi. Allah kahretsin.
Look at those chompers! Okay, trail spots aren't cheap, so let's get started.
Ya şu şeyi çok özledim ben ya. PlayStation Studios yazısını gördüğümde heyecanlanmayı çok özledim ya.
A hunter with a mysterious past and her, uh, very heroic.
Çok özledim ya. Ne bu, Aloy ile ilgili bir şey dedi ama.
Abi
Aloy's original adventure, Horizon Zero Dawn, is being remastered for P S five and P C.
on saat yeniden seslendirilmiş content.
Countless graphical improvements that bring the game the same visual fidelity.
Forbidden West gibi gözüküyor oyun. Helal olsun. Helal olsun oyunculuk. Gaming. Öf. Ne güzel gözüküyor.
This one will arrive October, and anyone who owns the original P S five.
Öf. Öf. dört bin lira be. Hemen veririm. on dolara upgrade edebiliyor. Öyle mi?
Visit PlayStation Blog for more details and watch the full new content is on the way to the Action Blade.
Paşama bak. Paşama bak. Lan ben oyunu kutulu elli liraya aldım. P C'ye mi geliyor Stellar Blade?
A new photo mode lets players set up the perfect picture with your choice of poses, expressions, and filters.
Photo mod varmış. Eyvah yandık. İnternet yandı. Ben size söyleyeyim. Daha dur, daha Days Gone var. Daha Days Gone var. Ne Stellar Blade. Aa. <laughs> Ulan ay çok komiğime gitti var ya.
Sci-fi Worlds Collide, Blade and Nier Automata collaboration coming to Stellar Blade later this year.
Çok şu an aşırı komiğime gitti var ya. Şeyi biliyorsunuz zaten değil mi? Birebir çakması Stellar Blade Nier Automata'nın. Adamlar demiş ki abi madem çakıyorsunuz bizden bari birlikte kazanalım demişler.
Now let's talk about what's ahead for PlayStation.
Helal olsun.
First, your monthly games for October are W W E two K twenty-four, Dead Space, and Doki Doki Literature Club Plus.
Helal olsun. <laughs> Utanmadan bir de <laughs>
These will be available to all PlayStation Plus members starting October first.
aylık olarak bir de utanmadan V V A verin, bir de Doki Doki Simulator <laughs> veriyorlar.
Meanwhile, our library of PlayStation Classics continues to grow with this Thursday.
Oh çok güzel. Şimdi mi aklınıza geldi? He, aferin, Last of Us Part bir Game Katalogu ekliyor musunuz? Aferin, tebrik ediyorum. Oynamayan oynasın. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. Müthiş, bayılıyorum. Çok bu çok sinirim bozdu. Çok eğlendim ya. O son duyuru geliyor. Yeni DualSense. Aa, harbiden yeni DualSense lan. Ha boyaymış ama ben yeni şey revizyon zannettim. Boyaymış, Allah <laughs> kahretsin. O kadar vizyon yok heriflerde yani. Boya duruyor, duyuruyor adamlar. Abi Xbox yapıyor mu? Ben de yaparım lan falan diye. Beyaz güzelmiş. Üf, kapak be. Kapak olsun arkadaşlar size. Mis gibi. Ah geldi Jim, Jim Kearney.
In March, addition to the PlayStation five improvements, an upgraded G P U, advanced ray tracing, and A I-driven upscaling that combine to bring developers
Jim Curry. <laughs> PlayStation beş Pro ile birlikte oyun yapımcılarına daha fazla imkan sağlıyoruz. Daha çok Unreal Engine shit ortaya koyabilmeleri için. altmış kare Final Fantasy. Her zaman altmış kare Final Fantasy oynamak istemiştim. Hey abi öyle diyorsun da PlayStation beşte altmış kare oynadı. <laughs> Harbiden PlayStation beş çıktı. <laughs> Şey Final Fantasy çıktı. Vay be, altmış kare be. Oo, Metal Gear Solid gözüktü. Dın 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 dın. Ben Infamous istiyorum ya. Bu Ghost of Yotei o zaman artık. Yotei Dağı'nın hayaleti. Ghost of Yogota, Yota, Yota, Yota. Ulan Yota da neyse. Şimdi aslına bakacak olursanız yayının büyük bir kısmı öyle çok da heyecan uyandırıcı değildi. Bildiğimiz ve tahmin ettiğimiz şeyleri gör- gördük. üç aşağı beş yukarı. Yine asla umurumuzda olmayan oyunlar vardı. Birkaç tane böyle hoşumuza giden, mesela şu anda ekranda görüyorsunuz Astrobot'a yeni bölümler ekleniyormuş. beş adet yeni bölüm, online bölüm, on tane de kurtarılabilecek Astrobot. Bunlar bedava içerikler, güzel şeyler. Ondan sonra ilerlediğimizde yine belli başlı PlayStation V R oyunları, bu videoyu izleyen bir kişi ya ilgilendiriyor ya ilgilendirmiyor. Belli başlı yine kimsenin umurunda olmayan oyunlar. Palworld PlayStation'a geliyormuş. Çok güzel bir haber. Palworld'u çok seviyoruz. Xbox ve P C tarafında sadece bizleri karşılıyordu.
PlayStation'a gelmiş, mutlaka deneyin. Nintendo'nun yapamadığı Pokemon oyunu diye adlandırabiliriz. üç boyutlu bir dünyada Poke topları ile beraber Pokemon yakaladınız ve ironik bir şekilde onları savaştırabildiğiniz, yetiştirebildiğiniz, köleleştirebildiğiniz, Ark tarzında bir survival mekanik sistemine sahip olan ilginç bir oyun. PlayStation dünyasına da katılmış. Umarım indirmezler <laughs> Nintendo davası ile beraber de oynamaya devam edersiniz. Belli başlı remasterlar bizleri karşıladı. Okey. Sonic tarafında ilginç bir haber var. Bu beni bayağı heyecanlandırdı Sonic severler olarak. İşin komiği bugün bu yayının yapıldığı gün aynı zamanda Sonic Central'da vardı ve felaketti Sonic Central. Burada en azından ufak bir Sonic içeriği gördük. Şöyle hafif de ses vereyim, ses de duyulsun. Sonic içeriği de görmüş olduk. Sonic X Shadow Generations'da Shadow bölümü de olacakmış ve Shadow'u bildiğimiz hani filmdeki gibi göreceğiz ve Keanu Reeves seslendirecek. Ekstradan Sonic içeriği, kim hayır der ki, mis gibi iş. Bunu gördüğüme kesinlikle sevindim. Aynı şekilde zaten Sonic X Shadow'la ilgili DualSense özelliklerini gösterilen bir fragman da yayınlandı. Şimdi biz Sonic konuşmaya başlasak bu video bitmez. Bizim işimiz Sonic. Dragon Age'den birazcık görüntüler gördük. Oyun güzel gözüküyor ancak hepimizin endişeleri zaten üst noktada. Siz de biliyorsunuz zaten Dragon Age'in nasıl ortalığı karıştırdığını vesaire. Teknik olarak bir sorun olmasa da işin hem senaryo tarafında endişeler var, hem bazı verilmiş tercihler konusunda yöneticilere bağlı olarak bazı endişeler var. Bu oyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Alan Wake'in ikinci D L C paketi duyuruldu. Geliyor yolda. E, ilk D L C paketini zaten kanalda canlı yayında oynamıştık. Bunu da oynarız. Ancak herhangi bir detay verilmedi. Sadece yüzümüze bir jumpscare atlandı. O yüzden bunun hakkında da çok fazla bir yorum yapamıyoruz. Yine V R oyunları, V R oyunları eskilerden bayağı tozlu raflardan oyun çıkartıp gelmişler. Benim bile bilmediğim oyunlar. Çok efsanevi oyunlar olabilir ama bilmiyorum. Böyle bir sürü farklı farklı oyunlar karşıma çıktı. Burada Blumhouse Games'in geliştirdiği bazı oyunlardan görüntü geldi. Çok önemli şeyler. Fortnite tabii ki dalgamızı geçtik zaten. Fortnite Controllers duyuruldu. Musou oyunları. Monster Hunter çok yakında bizlerle olacak. Mükemmel bir haber. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Zaten Horizon haberleriyle yeterince dalga geçtik. Bunları biliyorsunuz, gördünüz. Bunlarla ilgili yorum yapmayacağım. Last of Us Part bir PlayStation kütüphanesine ekleniyor. Çok şaşırdık, harika. PlayStation beş Pro övülüyor. Tamam, süper. Biz gelelim asıl olayımıza. Ben burada birazcık Ghost of Yotei'yi konuşmak istiyorum izninizle beraber. Anlaşılan Ghost of bir marka oluyor artık. Hani Ghost of Yotei'den başlayacak elemanlar bütün Japonya'yı böyle tık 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 oyun yapacak. Sucker Punch maalesef bizleri artık herhalde tamamen Ghost of Tsushima yaparak karşılayacak. Infamous'a falan veda edeceğiz. Öte yandan şunu söylemem gerek. Oyunla ilgili yorum yapmak için çok erken. Ancak bazı yorumlar yapabilirim ki bunlardan biri de şu olur. Oyunun geliştirme süreci oldukça iyi bir zaman aldı. Yani bir senede, iki senede geliştirilen bir oyun olmadığı belli. Tabii bunu ortaya çıkan görsellerden, bu sinematiklerden, trailer'dan söylemiyorum. Hani uzun zamandır haber alamıyoruz. Sadece söylentiler vardı. Demek ki başlı başına yeni bir oyun üzerinde çalışıyorlar. Çünkü şöyle, Ghost of Yotei aslına bakarsanız ilk oyuna çok benzer şekilde yapılabilmeye müsait bir oyun. Far Cry gibi, Far Cry klonu gibi yaparsınız. Açık dünya zaten önünüzde. Daya bütün etkinlikleri tık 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 ilerle. Zaten ilk oyunda benim sevmediğim noktalarından biri buydu. kırk saat boyunca aynı şeyi yapıyordunuz ve bir noktadan sonra gerçekten insanın içi bayılıyordu. Ancak eğer bu oyun gösterildiği gibi uğraşıldıysa, ki harbiden bambaşka bir oyun yapmaya çalışmışlar demeyeyim, ama ilk oyun üstüne harbiden bir şeyler katmaya çalışmışlar gibi duruyor. Daha hani atmosferden falan bu, bile bunu hissediyorsunuz. Daha böyle yoğun bir oyun bizleri karşılıyor. Sanki ana karakter değişmiş, dönem değişmiş, mekanlar değişmiş tabii doğal olarak. Çok daha bizleri hoş bir tema karşılıyor diyeyim. Çok fazla gameplay göremedik ancak ben umutlandım açıkçası. Çünkü şöyle, son zamanlarda PlayStation'dan, Sony'den oyun göremiyoruz. Astrobot'la kendimize yatıştırıyoruz ki kötü bir şey olduğunu söylemiyorum. Astrobot çok iyi bir oyun ama harbiden triple A kalitesinde bir, hani sıfırdan sağlam bir oyun görmeyi özledik. E şimdi mesela şey çıktı, God of War Ragnarok çıktı. Tamam süper ama PlayStation dört oyunu, eski nesil oyun. Şu oyunun grafiklerine falan bakın. Belki de yeni donanımı kullanarak sağlayacağı şeyleri düşünün. Pro'dan bahsetmiyorum. Düz PlayStation beşten bahsediyorum. Onun gücünü bahsediyorum. Yani tam anlamıyla saf, keyifli bir yeni nesil oyun. Üzerine düşünülmüş, hikayesi olan, sinematiklerine kasılmış, yine tekrardan samuray olmayı dibine kadar hissedebileceğimiz çok keyifli bir oyun olacağını düşünüyorum. Zaten Ghost of Tsushima ile bile Sucker Punch kendini kanıtlamış. Sucker Punch zaten çok güvendiğimiz bir firma. Bu oyunla birlikte bence iyi bir iş çıkaracaklar. Kötü bir şey olacağını beklemiyorum ancak şöyle bir şey var. Endişelerim olmakla beraber eğer ki ilk oyunu alıp belli başlı geliştirmeler yaparlarsa bu ne olabilir? Açık dünyadaki tek düzeliği bir şekilde oturtabilirlerse, görev dizaynlarına biraz el atarlarsa, o kırk saat boyunca aynı şey yapma hissini biraz olsun ortadan kaldırırlarsa, e tabii ki zaten hani açık dünya oyunlarının nasıl olacağı belli, nasıl üç aşağı beş yukarı neyle karşılaşacağımız belli, ancak birazcık daha insanın kendini içine çeken bir yapıyla karşımıza çıksa Ghost of Yotei deriz ki tamam, harbiden çok güzel bir devam oyunu olmuş. Hatta devam oyunu bile değil, zaten ismi falan da farklı. Deriz ki Ghost of serisine yakışır bir oyun olmuş deriz. Umarım yeni nesil özelliklerini güzelce kullanan bizlere keyifli bir oyun karşılar diye düşünüyorum. Ben kötü bir oyun olacağını düşünmüyorum ancak sonunda PlayStation tekrardan oyun yapmaya geri döndü. Multiplayer salaklıklarından kurtulduk. Salak salak indie oyunlar görmekten kurtulduk. Concord battı, oh kurtulduk. Ufak ufak artık Sony bence kendine gelmeye başlar. Ben kendi canlı yayınımda seyirciye şöyle bir şey sordum. Dedim ki PlayStation dediğinizde aklınızda nasıl bir itibar oluşuyor? Hani PlayStation düşündüğünüzde aklınızda olumlu mu olumsuz mu bir yargı oluşuyor? Gelen yorumlar çoğunlukla çok orta şekerdi. Hani ne Sony'den nefret ediyor insanlar ne de eskisi kadar böyle gönül bağı kuramıyor. Çünkü özellikle yeni nesil oyuncular için PlayStation'ın hiçbir değeri yok. Hem üçüncü parti oyunlarla ilerlemeye çalışıyor, hem son dönemlerde aldığı kararların rezilliğini biliyoruz, hem P C'ye yöneldi falan. Şu an yeni nesil oyuncuların gönlünü çalması çok zor. Sadece işte güzel bir donanım sunmuş, eski oyunları var falan. Öte yandan benim gibi birazcık daha hani PlayStation'ın eski oyuncuları tabii ki gönül bağını kolay kolay koparamıyor Sony'yle. Ancak bizler de, ben mesela Sony markasını çok seven biri olarak ben bile artık ya Sony ne yapıyorsun abi, hani beni bile üzmeye başladın diyordum ki tahmin ediyorum ki bu başarısızlıklardan sonra Concord'un batması olsun, dört yüz milyon dolar falan kaybettiklerini söylüyorlar. Oyunculardan gelen tepkiler olsun. Bunlarla beraber bence artık iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılından itibaren PlayStation tekrardan adam akıllı oyunlar yapmaya geri dönecek. Ghost of Yotei de bu dönemin ilk başlangıçlarından biri olacak ki Ghost of Yotei zaten yeni yapılan bir oyun değil. Logo gösterdik kaçtık değil, yıllardır geliştirmekte olan bir oyun. Bu kadar kötü bir durumdayken demişler ki adamlar abi hemen basalım, hissedarlar çok kötü durumda, mutsuz oyuncular kızgın, hemen çıkaralım aradan demiş. Zaten bu yayın olayı da bizlere oyun falan gazlamak değil, hissedarları rahatlatmak. Tabii oyuncuların gönlünü almak da ceplere giden bir başka yollardan biri ama işte yapacak bir şey yok. Horizon Remaster geldi. Days Gone yok en azından. Days Gone ve Until Dawn yok. Evet, bu şekildeydi. Kısaca özetlemek istedim. Biraz Ghost of Yotei'yi konuşmak istedim. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.